Arkadaşlar merhaba, bugün bir LGS matematik sorusuyla beraberiz. Sorumuza baktığımız zaman aşağıda 6 bölüme ayrılmış altıgen şeklinde bir karton verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen sayılardan hangisinin tüm pozitif tam sayı çarpanları altıgenin bölümlerine her bölümde bir sayı olacak biçimde yazılabilir diyor. Şimdi arkadaşlar aslında bizden istediği nedir bu soruda? Bizden hangi sayının 6 tane pozitif tam çarpanı vardır diyor aslında. Onu incelememiz lazım. Burada arkadaşlar 25 sayısını inceleyelim. 25 sayısını incelemeden önce aradığımız sonucu bir sayıyı asal çarpanlarına ayırarak bulabiliriz arkadaşlar. 25 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali 5 üzeri 2 gelecektir. Peki hocam asal çarpanlarına ayırdım. Ondan sonra ne yapacağım? Eğer arkadaşlar tabanda sadece bir sayı varsa onun üstünü 1 arttır. Aradığın sonuç budur. Yani burada bulduğumuz 3 nedir? 25 sayısının 3 tane pozitif tam böleni varmış. Şimdi arkadaşlar bizden istediği sonuç 6 idi. Yani A seçeneği olmayacak. B seçeneğini inceleyelim. 39 sayısını asal çarpanlarına ayırırsak 3 çarpı 13 gelecektir. Peki arkadaşlar iki tane sayı olursa tabanda onu nasıl bulacağız? Üstleri 1 midir arkadaşlar bunların? Evet 1'dir. O zaman üstlerini birer arttırın. 2, şunun da üstünü bir arttırdım 2 ve bunları çarpın. Çarptım ne gelecek? Burası 4 gelecektir. Yani aradığımız sonuç bu da değildir. C seçeneğine bakalım. 45 dediğimiz sayı 3'ün karesi çarpı 5 gelecektir. Bunların da üstünü bir arttıralım arkadaşlar. 3 çarpı şunun üstü 1'dir. Üstünü 1 arttırdım. 2 geldi. Yani sonuç 6 geldi. Aradığım sonuç geldi. Cevabımız C olacakmış arkadaşlar. Bu tarz soruların çözümü için takıl peşime.